Sen de biliyorsun, her şeyi yaptım. Başıma böyle şeyler geldiği için acıyor mu bana? Ha? Acıdığın için mi söylüyorsun sen bana bunları?
Ne alakası var? Ben sana niye acıyım ki? Ben senin için kaygılanıyorum.
Çok sağ ol ama sen benim için kaygılanma. Benim çok sevdiğim arkadaşlarım var. Ben kötü bir şey olduğu zaman onları arıyorum. Onlar senin yerine de kaygılanıyor benim için. Sen bana sakın acıma.
Ben sana acımıyorum ki. Yani ben seni acımıyorum sana.
İş işten geçiyor gülüm, içim içimden. Sabahıma yaz kalbim karlı içim içimden. Artık çıkmaz oldum birkaç gündür işin içinden. Pay ister yüzüm senden içim içinden. Siyah bir avlunun tam ortasında yalına yaktım canım. Canımı yakmak istedim, canını yaktım. Benden bir canı esirgedin, kendi canımı kattım. Senin ellerinden aşk ömür, ölüm hayattır. Kul mu köle mi, yapışkan mı bana ne dersin? Gözyaşlarımı verirdim de değer bilmez yalan edersin. Zaman iyileşen tüm yaralarından bana önersin. Ben öldüm gittim geldim de anlatsam bana ne dersin? Gidiyorum, yol kat ettikçe beni ararsın. Ardımda bıraktığım tüm hislerimden delil ararsın. Sen şimdi deli sanarsın, bir mevsim susuyorum. O bahar gelir elbet, pişman olur beni anarsın. Gelmesen de kulaklarımı çınlat çünkü hisli.